Evet sevgili izleyenler, dikiş makinesi tamirciliği de yok olma tehlikesiyle karşı karşıya olan meslekler arasına girdi. Şehir merkezinde 1945'te yapılan iş yerinde konfeksiyonculuğu bırakıp arkadaşından öğrendiği dikiş makinesi tamirciliğine başlayan ve 25 senedir bu işi yapan Cezayir Ömür, şehirde başka bir alternatifinin olmadığı ve İstanbul'dan müşterilerinin olduğunu söyledi. İş yerinin önündeki eski bir dikiş makinesi ve dikiş makinesi tamiri yapılır levhasıyla dikkat çeken Cezayir Ömür'ün iş yerinin vitrinini ise 100 yaşını aşkın makine süslüyor. Ömür Usta, Bağkur emeklisiyim. Bu iş hobi olsun diye sürdürüyorum. Pek para kazanamıyoruz. 50-60 senelik esnafım, evde oturmaya gönlüm el vermiyor dedi.
Antika olmuyor onlar. Evet. Antik olması için çivi, nakışları çivi ile olması lazım. El emeği olması lazım. Onun için antikaya girmiyor. Onların o vitrindekinin dışında bunlar günümüzde de kullanılabiliyor. Bu malzemelerin şimdi elimizde mevcut olan makinelere kullanılıyor. Türkiye'de bunlar yapılmıyor. Şimdi yapıldığı zaman bunları arkadaştan sorduğuma göre denize vapurla geliyormuş.
Evet.
Onlar vapurdan alıp İstanbul'da büyükşehirde dağıtılıyor. Türkiye'de olmayan malzemeler var. Bunlar makine kafalarıdır. Bunları şöyle, bunlardır. Bu kırılmış. Şöyle. Bunlar şimdi kol taktırıyorlar makinelere.
Evet.
Kol takıldığı zaman deliği olması lazım ki kol şuradan geçsin. Gördüğün yerden. Ha, bunlar geçmediği için onun kafalarını biz değişiyoruz. Onlar kullanılanları şu durumda var. O 100 seneden fazla.
100 seneden fazla.
100 seneden fazla o. Benim arkadaş vardı yandaki dükkanda. O arkadaştan öğrendim. Bursa'ya göçtü gitti. Ben önceden konfeksiyon, manifatura falan satıyordum. O arkadaştan öğrendim. 25 sene falan oluyor. Kendim Bağkur emeklisiyim. Bu da hobi olsun diye pek para kazanmıyoruz yani. Ben 50-60-50 senelik esnafım ben. Onun için evde oturmaya şeyim el vermiyor yani. Hoşuma gidiyor bir şeyin, bir arkadaşın şeyini yaptın mı, onu memnun ettin mi sen de memnun oluyorsun. Benim 3 çocuğum var, 2 kızım bir oğlum var. Ha, çocuklar, kızlarım burada önceden işi iyiydi. Buradan kazandığım parayla çocuklarımı dershaneye gönderdim ve üçü de memurdur. Fakat çocuklarım hiç gelip bu dükkana girmedi. Önceden annelerimiz, babalar, ninelerimiz el işleri yaparlardı. Bunlar çok kıymetliydi. Şimdi ev işi yapıp götürdüğü zaman kıymeti de yok.